Çocuğunuz sadece 3-5 çeşit yemeği mi yiyor? Sebze görünce ağzını kapatıyor, tadına bile bakmadan ret mi ediyor? Yemek seçiciliği düşündüğünüzden daha karmaşık olabilir ve her zaman inatla açıklanamaz. Bir ergoterapist olarak bu durumu 3 ana başlıkta yaklaşırız. 1. Duysal zorluklar, 2. Oral motor yetersizlikler ve 3. Davranışsal etkenler. Birincisi duysal zorluklar. Bazı çocuklar duysal olarak çok hassastır. Dokulara, kokulara ya da kıvamlara karşı aşırı tepki verebilirler. Örneğin pütürlü bir yoğurt, lifli bir sebze, yağlı bir et dokusu ya da yoğun bir koku onlar için sadece tatsız değil, rahatsız edici olabilir. Bu çocuklar yemekleri ağzına bile almak istemeyebilirler. Yemekle oynamaktan, ellerini kirletmekten kaçınabilirler. Biz buna duysal temelli yemek reddi diyoruz. Yani çocuğunuzun tepkisi aslında bir savunma mekanizması olabilir. İkincisi oral motor becerilerdeki yetersizlik. Yemek yeme, çiğneme, yutma, dili hareket ettirme gibi beceriler ister. Bazı çocuklar bu becerilerde zorlanabilirler. Bu yüzden sert gıdalardan kaçınırlar, lokmayı uzun süre ağızda tutarlar ya da yemek yerken çabuk yorulurlar. Bu durumda genellikle yumuşak, kolay çiğnenen gıdalara yönelebilirler. Ama bu da çeşitliliğin daha da azalmasına yol açar. Üçüncüsü davranışsal etkenler. Yemek yeme saatinde ilgi çekmek, sınır koymak ya da kontrol sağlamak isteyebilirler. Ödül ceza sistemleri ya da zorla yemek yedirme girişimleri bu davranışları pekiştirebilir. Ama önemli bir soru var. Bu davranışın arkasında gerçekten bir zorluk var mı? Yoksa bu sadece öğrenilmiş bir tepki mi? İşte bu ayrımı yapmadan çözüme ulaşmak zor olabilir. Her çocuk farklıdır ve yemekle kurduğu ilişki de öyle. Yemekle savaşmak yerine çocuğunuzu anlamaya çalışın. Gerekirse bir uzmandan da destek alabilirsiniz. Bu videoda size yemek seçiciliğinin 3 temel nedeninden bahsettim. İlerleyen videolarda duysal hassasiyet, çiğneme problemleri ve öneri stratejilerini detaylıca konuşacağız. Siz de bu konuyla ilgili yaşadıklarınızı ya da merak ettiklerinizi aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.